Şu anda Kıbrıs'ta en sevdiğimiz yerdeyiz.
Evet, doğru.
Tapu dairesindeyiz. Burası bizim en sevdiğimiz mekan. Çünkü bu kapıdan çıkan insanlar genellikle mutlu ve mesut olarak kapıdan çıkıyorlar.
Çok doğru.
O yüzden burayı çok seviyoruz.
Kesinlikle. Çok doğru.
Güzel bir satışımız oldu. Ee, sözü e, Mustafa Bey'e vermek istiyorum.
Ee, uzun uzun yıllardan sonra ilk kez bir ev alma imkanımız oldu.
Düşüncelerinizi alabilir miyiz acaba?
Ee, Nevin Hanım'ın yardımlarıyla oldu bu. Nevin Hanım'a bütün yardımları için çok teşekkür ederiz. Gerçekten bizimle ilgilendi ve e, her konuda yardımcı oldu. E, bu evi almamızdaki sebebimiz tabii artık burada yaşamayı yani düşündüğümüz için, burada kalmayı düşündüğümüz için, bir yere gidem gitmediğimiz için e, doğal olarak buradan almamızı gerektirdi bu durum. Şimdi e, dediğim gibi Nevin Hanım'a tüm yardımlar için çok teşekkür ederiz. Bizimle çok ilgilendi, çok sağ olun. E, güzel bir ev aldık. İnşallah paramız olur da bir tane <laughs> Çok sağ olun.
<laughs> İyi günlerde kullanın. Bu arada, bu arada karar verme süreciniz kaç dakika sürdü onu da öğrenelim.
Karar verme sürecimiz birkaç saniyede sürdü. Aslında pazar günü biz birçok yeri dolaştık ama bir türlü içimiz ısınmadı. En sonunda e, bu gördüğümüz eve geldik. Orada e, kapıların hepsini çaldık. Hiç kimse çıkmadı. Tam arabaya binip gidiyorduk. Bir tane Belma teyze çıktı. Orada Nevin Hanım'ın telefonunu aldık. Zaten Nevin Hanım'a ulaşır ulaşmaz her şey tatlıya bağlandı. Ondan sonra tamam ben geliyorum dedi. Sağ olsun pazar günüydü. Yani pazar günü olmasına rağmen aracını atladı geldi, bize yardımcı oldu.
İşimizi çok seviyoruz çünkü.
Evet, çok sağ olun. Ee, ona bir yemek borcumuz var.